Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tabancanın ana parçalarından olan gövde hakkında önemli bilgiler vereceğim. Şimdi tabancamızı gövdesini öncelikle tanıyacak olursak şöyle çıkaralım. Şimdi tabancamızın gövdesinin üzerinde dış kısmında bakın şurada şarjör pimimiz var. Şurada sürgü düşürücü pimimiz var. Şurada tabancayı sökme pimimiz var. Bakın şu kısım tetik çerçevemiz. Hepinizin bildiği tetiğimiz. Şu kısım Picatinny ray kısmımız. Bakın şu alt taraftaki parçaya magwell ismini veriyoruz. İçini inceleyecek olursak da şu kısımda tabanca mekanizmamız var. Şu parça bizim çıkarıcı ismini verdiğimiz parça. Şurada tetik intikal manivelamız var. Şu kısımda rampa dediğimiz kısmın alt kısmıdır. Yani ne işe yarar? Buradan ilk tabanca şarjörden çıktığı zaman ilk önce buraya çarparak rampaya yol alır. Yani bir nevi rampa yardımcısı gibi düşünebilirsiniz. Gövde hakkında dikkat etmemiz gereken en önemli husus tabancada atış esnasında gövdeyi tam olarak kabzeyi daha doğrusu kavramamız gerekiyor. Ve bakın şurada bir boşluk olmaması gerekiyor. Neden? Şimdi tabancada atış yaptığımız zaman bildiğiniz üzere sürgü geriye doğru bir hareket yapar. Boş kovanı çıkarıp dolu şa- e, fişeği şarjörden alıp namlu yatağına tekrar sürerek kurulum, yani doldur boşalt hareketini yapar. Şimdi burada atışımızı yaptık. Tabancada kabzeyi düzgün kavramadığımız zaman bakın sürgü geriye doğru gelir fakat en arkaya doğru gelemez. Özellikle düşük grenli fişeklerde bu daha çok başımıza gelir. Sürgü tam olarak geriye gelemez. Boş kovanı doğal olarak çıkaramaz. Çıkaramadığı için e, dolu fişeği de tekrar namlu yatağına alamayacaktır. Bu sayede tutukluk gerçekleşecektir. Şimdi burada ne yapmamız lazım? Tabancanın kabzesini tam olarak kavrayıp sü atış yaptıktan sonra sürgünün en arkaya kadar gelip buradan boş kovanı dışarı atıp tekrar dolu fişeği namlu yatağına almasını sağlamalıyız. Bunu da neyle gerçekleştiririz? Doğru kabze kavramayla gerçekleştirebiliriz. Sürgü hakkında diğer dikkat edeceğimiz şeyler neler? Şuradaki sürgü düşürücü, bakın şu sürgü düşürücü pimimiz vardı şurada. Atış esnasında adamlar, atıcı şöyle kavramayı yaptığı zaman bakın şurada eli burada kalıyor bazen. Atış esnasında yaşamış olduğu gerginlik vesilesiyle eli burada kalıyor ve bastırıyor burayı, sıkıyor burayı. Bu sefer ne oluyor? Tabancanın şarjörü bitmesine rağmen son fişek patladıktan sonra sürgü tekrar ileriye doğru gidiyor ve atışını yapıyor, bakıyor tabanca boş.
Yani özellikle buna da burada dikkat etmemiz gerekiyor ve sürgü düşürücü pime baskı yapmamamız gerekiyor. Bilmemiz gerekli olan önemli bilgiler bunlar. Sizler de benim dikkatimden kaçmış olan önemli bilgileri video altına yorum yaparak belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.